Yaz aylarında en çok tükettiğimiz meyve karpuz. Peki karpuzun zehirleyici olduğunu biliyor muydunuz? Sokağa çıktık ve vatandaşa soruyoruz. Karpuz zehirler mi? Hadi gelin bakalım soralım. Merhaba.
Merhaba.
En sevdiğiniz yaz meyvesi desem?
Hmm, sanırım karpuz.
Beklediğim cevabı aldım karpuz sevenlerden.
E, valla daha çok kavun biraz ferahlatıcı geliyor. Onun dışında karpuz da tüketiyoruz.
Evet. Evet, sofraların neşesi karpuz.
Kiraz. Evet.
Peki bu neşe kabusa dönüşebilir desem?
Nasıl yani?
Yani genelde yaz mevsimi olunca insan aklına karpuz geliyor. Sulu ve ferahlatıcı olduğu için evet.
Serinletici. Oo, peki o ferahlatıcı lezzetin için büyük tehlikeler var desek size. Karpuz zehirler mi? Uzman doktorumuza soracağız. Bizi takipte kalın lütfen.
Karpuz tabii ki hem serinletici hem de lezzetli.
Herkes karpuz diyor. Peki bir karpuzu kaç günde ya da kaç haftada tüketirsiniz? Kocaman bir karpuz düşünün.
Yani iki üç günde gidiyor genellikle bir karpuz. Bir hafta da olabilir. Değişebiliyor yani ne kadar tükettiğimize göre.
Evet, bir hafta bekleyen karpuzlardaki tehlikeyi yayında konuşacağız.